Ciddi bir hata yapmadığından emin misin? Senin mucizenle yapacağım dileğimin herkesin iyiliğine olamayacağını nereden biliyorsun? Ama seni buldum küçük Nuru. Mucizen. Güçlerini tekrar anlatsana.
Evet, Gabriel Agreste birçok fanın nefret ettiği insan. Çünkü kötü biri. Ama tabii ondan nefret eden kadar onu çok sevenler de çok fazla. Bazı insanlar gerçekten ona her türlü konuda hak veriyorlar. Peki neden? Bu kötü insanı farklı kılan şey nedir ki? Ne yalan söyleyeyim, ben de Gabriel'a hak vermiyor değilim. Çünkü bir amacı olan kötüleri her zaman severim. Ve çoğu insan bu sezonda artık Hawkmoth'a veda edeceğimizi söylüyor. Ne oldu kanka, sizin şu yüzükler falan mucizeydi hani, ne oldu? Hawkmoth niye bulmadı o mucizeleri? Hawkmoth daha o özel güçlerin bir tanesini bile kullanmadı. Yani bu sezonda Hawkmoth'a veda etmiyoruz, onu baştan söyleyeyim. Fakat bugün tartışacağımız konu şu. Neden bazı fanlar gerçekten Hawkmoth'a hak veriyor? Hawkmoth'u başka süper kötülerden farklı kılan nedir? Hawkmoth aslında içten iyi biri mi? Ve bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. İşte 50.000 aboneye doğru gidiyoruz. İlk olarak Hawkmoth gerçekten iyi biri mi? Hayır, Hawkmoth gerçekten iyi biri değil. Şöyle ki Hawkmoth kendisi de biliyor ki Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini kullandıktan sonra bir bedel ödemesi gerekiyor. Ve Gabriel da bu bedelin Adrian olacağını çok iyi biliyor. İşte Gabriel bu yüzden Adrian'ı koruyor. Çünkü bir bedel ödemesi gerektiğinde Adrian'dan başka kaybedecek hiçbir şey yok. Hem zaten Cat Blanc bölümünde paralel evrenlerde Hawkmoth'un kendi oğlunu bile akumalayacak kadar zalim olduğunu gördük. Zaten şöyle bir baktığımızda Hawkmoth'un Uğur Böceği ve Kara Kedi'den fiziksel olarak kat kat güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlayın 2. sezon final bölümünde onları ne güzel pataklamıştı. Yani adam riske girmiyor ama artık 4. sezon final bölümünde riske gireceği onaylandı. Bir keresinde yaşlı bir adam bana demişti ki risk almazsan asla başarılı olamazsın. Yani Gabriel içten iyi bir insan değil. Zaten çoğu insan da onun karısını sevmediğini, aslında başka bir şeyin peşinde olduğunu söylüyor, ben de dahil. Ama çoğu insan da onun da sevebileceğini söylüyor. Ben öyle şeylerden pek anlamam, o yüzden fazla konuşmayacağım bu konu hakkında. Belki de Hawkmoth'un dileği asıl insanlığı değiştirmektir. Hiç düşündünüz mü? Gabriel'la Emily durduk yere neden kelebek ve tavus kuşu mucizelerini kullansınlar ki ve neden zarar görmüş bir şeyi Emily kullansın ki? Aa evet, sebebini ben biliyorum. En kötü hayvanın yüzünden, yani insanın yüzünden. Evet, demin gösterdiğim sahnede Hawkmoth Uğur Böceği'ne senin mucizenle dileyeceğim dileğin ne kadar iyi bir dilek olduğunu nereden bileceksin ki? Yani herkesin işine yaramayacağını nereden bileceksin ki? Uğur Böceği ise ön yargılı bir şekilde sen bir dilek dileyeceksen mutlaka ödenilecek kötü bir bedel vardır dedi.
İşte ben de tam olarak bunu diyorum. Belki de Gabriel ve Emily Tibet'teyken yaptıkları ufak bir hata sonucunda insanlar onlara ön yargı davranmaya başlamışlar ve onlara kötülemişler. Mecburen Emily tavus kuşu mucizesini kullanmak zorunda kalmış. Tabi hasarlı olunca da Emily komaya girmiş. Belki de Gabriel insanlar yüzünden dışlandığı için gerçekten böyle soğuk bir insandır. Zaten Gabriel Agreste bölümünde neler olacağını göreceğiz. Bu anlattıklarımı da yani Gabriel Agreste bölümünden bir teori gibi sayabilirsiniz. Yani belki de Gabriel'ın amacı insanlığı daha iyi bir yerlere götürmektir. Yani belki de gerçekten kötü biri değildir. Demin dediğim Gabriel kötü biri teorisi ayrı, bu da ayrı bir teori. Şimdi size anlattığım Gabriel hikayesi size bir şey hatırlatabilir. Evet. Evet, 2019 yapımı Joker filmi. Joker'in bir sözü vardı. İnsanlar bana hep farklı olduğum için gülerdi. Bense onlara hep aynı oldukları için. Şöyle ki Joker filmin hikayesi Arthur küçüklüğünden beri hep zorluklar yaşayan biri. Her zaman dışlanan. Dünyaya geldiğinden beri başına bir tek bile olsun iyi bir olay gelmedi. Hep dışlandı. Bu yüzden de cinayet işlemeye başladı. Neden mi? Tabii ki de göze batmak için. Çünkü ne yapsa olmuyordu. Her zaman aşağılanıyordu. 2019 yapımı Joker filmini hala izlemediyseniz gerçekten izlemeye değer bir film. Çünkü o filmi izledikten sonra asla bundan sonra Joker kötü bir insan demeyeceksiniz. Ben de işte burada Gabriel'ı Arthur'a biraz benzetme yaptım. Fakat tabii Joker ile Gabriel arasında bir fark olacak tabii ki de. Joker insanların onu fark etmesini istiyor. Fakat Gabriel ise insanların kendi kendini fark etmesini istiyor. Yorumlara yalan falan yazmayın lütfen. Bunlar sadece teori. Gabriel Agreste bölümü hakkında. Gabriel'ın geçmişi hakkında. Çünkü kimse doğuştan kötü olmaz. O adamı kötü yapan bir neden vardır. Ve belki de o adam iyi biridir. Asıl insanlar kötüdür. Evet, muhtemelen Gabriel'ın geçmişi böyle geçmiştir. Ve bence Gabriel'ın amacı hepimize bir ders verecek. Gabriel'ın geçmişi hakkındaki teorilerimizi ve videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gabriel'ın geçmişi hakkındaki başka teorilerim falan olursa sizlerle paylaşırım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.